Korkma bu kadar. Bir şey olmayacak. Kimse yok evde.
Korkuyorum. Çok korkuyorum. Nasıl korkmayayım? Benim Ozan'la olmamı kabul etmezler ki, istemezler. Ki isteseler bile ben yine bu eve mi geleceğim? Benim derdim bu evden gitmek, bu evde olmamak ya. Seninle olmamak ya. Sizin Naz'la evliliğiniz yavaş yavaş oturunca Naz beni de bırakmak isteyecektir. O zaman ben bu resimden çıkıp gitmek istiyorum.
İncil'e nasıl diyeyim bilmiyorum ama ilişkinize yakından şahitlik ettiğimde şunu anladım. Naz seni bırakmaz. Biz bu resmin içinden çıkamayız yani. Biliyorum. Kabullenmesi çok zor. Ben de çok zorlandım, çok çırpındım. Ama sanırım teslim olmak lazım. Yani bir bataklıkta gibi düşün. Hareket etmeden durmak en iyisi.
Ozan'ı da mı sürükleyelim o bataklığa?
Vallahi canım ayrı sıkılıyor zaten. Yani seni emanet etmek istemiyorum. Formaliteden de olsa beraber bir odaya gireceksiniz günün sonunda. Ama Naz da haklı bir yandan. Yani Naz'la ikimiz Ozan'ı yönetebiliriz. Oraları çözebiliriz.
Kadir. Kadir ne olacak?
Önemli mi senin için gerçekten?
Onun bir suçu günahı yok ki. Üzülüyorum ona da. Ben yaptım, ben söyledim. Her yerde ben seninle evleneceğim dedim. Şimdi ne diyeceğim? Vaz mı geçtim diyeceğim. O da bunu kabul mü edecek? Beni geçtim, ben önemli değilim. Ya sana zarar verirse, ya bir şey yaparsa?
İncila, sen önemlisin. Anladın mı? Kadir ne bana ne de bize hiçbirimize zarar veremez. O ayrı. Ama sen önemlisin. Kadir işi buraya kadar getirdiyse sen onun elini tuttuğun için. Elini bırak bakalım ne oluyor.
Ben kimse üzülmesin istedim.
Biliyorum. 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 Ama hayat öyle değil.
Affedersin.
Omzumda ağladın ve ben kendimi tuttum. Büyük bir sınavdı benim için. Ozan'a okey dememe bir sebep daha bu işte.
Ne?
Kadir'le evliliğin. Formalitede kalamaz ki.
Kim bilir hakkımda ne düşünecekler?
Akşam kim ne isterse düşünsün. Sen yanlış bir şey yapmadın ki.
Halam duyacak, halam öğrenecek.
Naz onu da bir şekilde ikna edecektir, emin ol.
Şu uçkuru düşüğü tavlamaktan daha kolay bir şey yok biliyorsun değil mi?
Hala olur mu öyle şey? Biz neredeyse beraber büyüdük Ozan'la.
E ne olmuş yani? Naz'la Mete de beraber büyüdüler ama görüyorsun.
Her şey halloldu diyelim. Bir şekilde ikna ettik herkesi. Kabul ettiler. Ozan Bey geri dönmeyecek mi zaten?
Okulu patladı zaten. Ona da burada kalmaya bir bahane olmuş olur. Hayatında değişen bir şey de yok. Canına minnet. O önemli değil. Şu Kadir meselesini bir atlatalım. Ne konuşuyoruz biz ya? Oh, ne konuşuyoruz? Resmen hapishanemizin duvarları açık renk mi olsun koyu renk mi onu tartışıyoruz şu anda.
Keşke seninle hiçbir şey yaşamasaydım. Keşke sadece hayalim olarak kalsaydım.
Ben yaşadığımızdan pişman değilim. Yaşayamayacak olduklarımız için üzgünüm. Keşke başka hayatta tanışsaydık.
Keşke.
Keşke.
Gülten Hanım.
Herkes nerede?
İşleri vardı anne. Çıktılar.
Sadece üçümüz mü varız? Fahri de mi yok? Yemek yapalım mı?
Acıktınız mı? Ben hemen size bir şeyler hazırlayayım. Özel olarak istediğiniz bir şey var mı? Ben bir şeyler hazırlayayım o zaman.